Peki başka bir habere geçelim. Aslında tam da sizin yorumunuza ihtiyacımız var. Çünkü yani esprili o açıdan. İbrahim Tatlıses asistanına bir asistan aramaya karar verdi ve sosyal medyadan bir paylaşım yaptı. Genel müdürüm Şule Hanım'a yardımcı bir asistan arıyorum. Çünkü benim sahne işlerimde yoğunluğum başladığı için her yere yetişemiyor. Eli ayağı düzgün, tahsilli bir bayan arıyorum. Yabancı dili olsun diye bir paylaşım yaptı. Bu paylaşım üzerine yorumlar ard arda ard arda ard arda gelince bir süre sonra İbrahim Tatlıses sildi bunu. Biz iş vermek istiyoruz, arayanlar çene çalıyor. Ben de iptal ettim dedi, bitirdi.
Özellikle de şeye takılmışlar. Eli ayağı düzgün olsun. O kısma çok takılmışlar sosyal medyada.
Şimdi bunda da çok fazla garipsememek lazım. Görsel bir iş yaptığı için ister istemez öyle bir not koymuş olabilir. Yani
Eskiden presentable deniliyordu ona.
Eli yüzü düzgün denir aslında.
Evet.
Eli yüzü düzgün.
bir
Presentable.
Presentable mı?
presentable.
İşte ha. <laughs> Öyle diyorlardı ya, ben de
Evet,
Türkçesi ne?
sözlükten bakmıştım.
presentable.
Türkçesi eli ayağı düzgün. Eşit presentable.
İşte eli ayağı düzgün dememek için onu diyorlardı değil mi? Eski iş ilanları öyleydi.
Şimdi İbrahim Tatlıses'i
Ben de şeye takıldım mesela. Yani iş veriyoruz, gelen yok, ciddiye alan yok.
Ha.
Sadece çene çalmak. İbrahim Tatlıses söz konusu olursa tabii ki onunla bir çene çalmak gerekebilir.
Çene çalmak ister.
Ya da hayranlarının bu iş bahanesiyle onunla tanışmak istemesi söz konusu olabilir.
normal değil mi?
Tabii.
Ama ben şunu da ona katılıyorum. Gerçekten iş çok ama koşturan yok.
Hı.
Biraz evet.
Beğenen yok.
Evet.
Ben sıfırdan başlayayım. Yani 3000 lirayı beğenmiyor mesela. 3000'le başla diyorlar. Hele bir başla sen bakalım diyorlar. Onu beğenmiyor. Nereden başlayacaksın kardeşim?
Evet.
Biz 5 liradan başladık. Bir başla bakalım ya, senin daha yaşın 20-25.
Peki şunu soralım.
Orada katılıyorum ona.
53 yıllık oyuncusunuz, yakında 54 olacak. 5 lirayla başladım diyorsunuz.
Evet.
Hala şu an istediğiniz ücretle karşılaşabiliyor musunuz bir diziden, bir sinema filminden teklif geldiğinde?
Valla son bir ay yapımla çalışmıştım. Memnuniyetle istediğim ücreti vermişlerdi. Ama ondan sonra gelen gerçekten menajer arkadaşlar da çalışıyorlar. Bir sürü senaryo geliyor. Bir takım eski dizilere yeni takviyeler yapılıyor. Ama ne yazık ki istediğim paranın yarısı teklif ediliyor.
Siz.
Bu da beni kırıyor. Yani Tarkan'a 30 milyon veriyorsun bir reklama karşılık. 53 yıllık oyuncuya da bir 20 kağıt veriver yani.
Bir dakika.
20 bin lira mı
Evet.
20 bin lira.
Evet.
istediğiniz rakam?
Bölüm başına 20 bin lira istiyorsunuz ve size bunu vermiyorlar, öyle mi?
Evet. Tabii ki bu Türkiye şartlarında birçok insana İtici gelebilir. Yani sen ayda bu kadar para kazanıyorsun ama ben tabii bunu 53 yıldan sonra ya da 40 yıldan sonra kazanmaya başladım. Büyük emek vererek oyunculuk sanatına.
Tabii.
O yüzden bunu çok görmeyin. Tabii ki asgari ücretle geçinen milyonlar var. Onları yadsımıyorum, saygı duyuyorum. Ama benim de kendime belirlediğim bir fiyat politikası vardır.
Bu sektörde de bir fiyat skalası var sonuçta.
Çok da uçtuğumu zannetmiyorum. Yani
Siz 20 bin diyorsunuz, onlar pazarlık yapıp 10 bin mi olsun diyorlar bölüm başı.
falan falan.
Ama 53 yıllık bir
Ki sizin gibi ustalar o dizileri,
Ama
oyuncuya da yapılacak
filmleri sırtlıyor.
hayatım ne yazık ki zorunlu olan benim emekli maaşım var.
iş değil yani.
Devlet bana o anlamda bakıyor.
Evet.
Ve de 2-3 asgari ücret miktarında emekli maaşım var. Ben ona güvenerek dayanabilirim. Ama dayanamayan, daha küçük paraları kabul eden, etmek zorunda kalan arkadaşlarım var iken bana o parayı vermeyecekler.
Tabii.
Bunu da biliyorum.
Ya da evet.
O arkadaşlar çalışsın, onlar çalışsın.
Ha, bir dakika, onların da aslında fiyatı 20 ama onlar dayanamıyorlar.
Tabii ki yani beni örnek gösterip ben de bu kadar istiyorum deseler idi ki bizim meslekte böyle bir birliktelik yoktur, olamaz. Birbirimizi yeriz biz. Hani görünce güleriz birbirimize ama alttan alta o olmasa da ben 3 kuruş eksiğine oynasam falan denir yani bunlar.
Oymalar var.
Var bu gerçekler.
Yani işte 20 istiyor ama öyle bir düşüyor ki 5'e 10'a kadar iniyor diyorsunuz.
Var var.
Bilemem, onların sorunu.
Bu da ilginçmiş.
Evet ama 53 yıllık bir oyuncuyla da yok 20 olmasın abi 15'e indirelim şeklinde bir para pazarlığı yapmak da hiç şık değil.
Ona.
Sektör için söylüyorum. Çünkü siz sanat yapıyorsunuz değil mi? Özel ve bir şeyle uğraşıyorsunuz.
Onlar da kendilerini ona göre savunuyorlar. İşte çok emek veriyoruz, her şey çok pahalı. Evet pahalı yani <laughs> dolar olmuş 10 kağıt.
Evet.
Sen de <laughs> bana veriver yani. Neyse, alan alsın, kalan sahalar bizimdir.
Biz daha geçenlerde şöyle bir haber yaptık. Bazı jönler, genç meslektaşlarınız bölüm başına 250 bin,
Evet.
Evet.
200 bin ya da en fazla 300'e kadar çıkabiliyor. Onlar aynı settesiniz, 250-300'e yaklaşıyorken sizle 20 olmasında 15 olsun para pazarlığı. Bilmiyorum, sonra o aktörle ya da aktrisle karşı karşıya oynarken ne hissediyorsunuz?
Hiçbir şey hissetmiyorum. Yani şartlar böyledir. Dünyada da bu böyle. Yani Brad Pitt 40 milyon alıyor, Anthony Hopkins 5 milyon alıyor. Hangisi hangisinden daha iyi?
Peki şunu soralım size. Hiç böyle oynayamayan, karşınızda böyle durmuş, pas atamıyor size. Bir oyuncu oldu mu?
Evet.
İsim istemiyoruz.
Olma mı?
Ne yapıyorsunuz öyle durumda?
Olma mı?
Olmaz mı?
Kulağına bir şeyler söylüyorum.
Ne diyorsunuz?
İzin verir misin diyorum, şurayı düzeltelim diyorum. Tabii abi diyor. Ya da kimisi de nedir? Ha?
Nereyi düzelteceğim?
Dinlemek bile istemiyor.
Ha, o da var yani. Ama kulağını açan, benim verdiğim vurguyu oldu mu, becerebildim mi abicim diyen de var tabii ki.
Peki demeyene ne yapıyorsunuz? Pardon, ne oldu?
Demeyene bir daha uyarmıyorum. Bir daha benden zırnık koparamaz. Hiç katkıda ne yapayım?
O sahne kötü oluyor.
Ben kendimi kurtarıyorum. O da kendini kurtarsın. Eğitilsin, ne yapayım yani.
Zaten yok oluyorlar herhalde bir iki dizi sonra kalmıyorlar.
Ha, sabun köpüğü esprisi vardır ya.
Evet, evet.
Evet.
Yani kalıcıları görüyorsunuz.